Dünyanın en sıcak noktaları, en dengesiz noktaları neresi, neredir deseniz, dünyadaki herhangi bir kişiye Suriye diyecektir, Irak diyecektir, Tabii. İran diyecektir, Afganistan diyecektir, Lübnan diyecektir, Libya diyecektir, Ukrayna diyecektir.
Tabii.
Hepsi de bizim etrafımızda. Peki Yunanistan'ın etrafında ne var? Bizim silahlanmamız şart. Neden? Çünkü biz bu istikrarsızlık bölgesinde bir istikrar adasıyız. Şimdi bizim savunmamızı güçlendirmemiz şart. Çünkü etrafımız ateş çemberi. Peki soruyorum, Yunanistan'ın etrafında nasıl bir ateş çemberi var? Yani biz Türkiye'de eğer Yunanistan konuşmasa, Yunanistan'da bunlar konuşulmasa, Yunanistan bize hakaret etmese, Yunanistan bize tehdit etmese, Yunanistan bize saldırgan tavırlarda bulunmasa, biz Türkiye'de Yunanistan'la ilgili hiçbir şey konuşmayız. Askerler dahi konuşmaz. Evet, Yunan halkında Türkiye'ye karşı bir şey yok, siyasetçiler arasında var. Hayır. Yunan, Yunan halkı tek tek oturabilir, sohbet edebilirsiniz. Ama konu Türkiye oldu mu hepsi, hepsi Türkiye'ye karşı çok ciddi bir husumet besliyorlar. Bu zaten dünyanın, yani tarihe baktığımız zaman bin sekiz yüz yirmi birde kuruluşundan itibaren Yunanistan, İngiltere, Fransa ve Rusya tarafından kurulmuştur.
Allah Allah. Evet.
Ve, ve çok enteresandır. Bir bağımsızlık savaşı yoktur Yunanistan'ın.
Evet.
Yunanistan'ın bağımsızlık savaşı yoktur. Arkasına aldığı güçlerle Mora Adası'nın is, e, işgali vardır. Ve ilk Yunan kralı bir Yunan değildir. Bir Almandır, Otto'dur.
Almandır.
Ve daha sonradan da bir İngiliz'e getirmişlerdir. Yani Yunanistan kendi başına e, aslında kendi başına kifayetli olan, yeterli olan bir millet de değildir. Ama Türk düşmanlığı müthiş derecede orada bir karakter haline almış. Bugüne kadar Türkiye veya ya da Türk milleti gidip Yunanistan diye bir yeri işgal etmiş mi?
Hayır.
Yunan adalarına taarruz etmiş mi?
Hayır.
Hiçbir şey, hiçbir şey bulamazsınız tarihte. Bugün de bir Yunan adasına bizim çıkarma yaptığımız, top atışı yaptığımız, bomba attığımız vesaire attığımız veya biz bu Yunan adalarını alacağız diye bir e, resmi ağızdan herhangi bir şey söylenmiş mi? Öyle bir şey söz konusu mu? Bakın tarih, devletler tarihinde yüz yıl çok kısa bir zamandır. Daha bin dokuz yüz yirmi ikide Batı Anadolu'yu işgal edip Türk soykırımı yapanlar bunlar değil mi? Peki daha bin dokuz yüz yetmiş dörtte yirmi bin askeri Kıbrıs'a getirip de Türk soykırımı yapanlar bunlar değil mi? Yunan değil mi? Yunanistan değil mi? Peki bugün dahi Biden'a gidip de Kıbrıs Helenizmi acı çekiyor, Kıbrıs Helenizmin, yani bizim gazetelerde, yazarlar da, akademisyenler de, siyasetçiler de bunu hiç gündeme getirmiyorlar. Ee, Biden'a gitti biliyorsunuz e, Mitsotakis. Orada iki şey çok dikkat çekici. Birisi benim haritamı verdi. Mavi Vatan haritasını verdi ve şikayet etti. E bu benim için gurur meselesi. Ama diğer konu var. Onu hiç kimse dikkat etmiyor. Dedi ki Biden'a, bin dokuz yüz yetmiş dördü kastederek kırk sekiz yıldır dedi, Kıbrıs Helenizmi acı çekmektedir dedi. Kıbrıs Helenizmi ne demektir diye bizim bir siyasetçimiz, bir akademisyenimiz, bir gazetecimiz çıkıp da bir şey söylemedi. Ya bu adamların niyeti artık açık. Bakın, Kıbrıs Helenizmi diyerek Kıbrıs adasının Yunanlaştırılması ve Yunanistan'a bağlan, bağlanması konusunu söylüyor açıkça. Kıbrıs, bunların artık niyeti direkt olarak Kıbrıs adasının Yunanlaştırılması ve Yunanistan'a bağlanmasıdır. Hı hı. Biz artık neyi de niçin müzakere ediyoruz bu Kıbrıs konusunu bu adamlarla? Kimse demedi. Hı hı. Bizzati dillendirdi Kıbrıs Helenizmi diyerek Kıbrıs adasındaki politikalarını ve genişlemeci, revizyonist politik, politikalarını Başbakan ağzıyla itiraf etmiş oldular. Denizde, denizin altı da toprak. O da vatan suyu, vatan toprağı.
Tabii. Tabii ki. Tabii.
Türk, Türkiye, benim bir sözüm var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin ne verecek bir karış vatan toprağı ne de bir damla vatan suyu vardır.
Tabii ki. Asla. Çok doğru.
Böyle bir şey söz konusu olamaz. Ama ortada çok ciddi büyük bir oyun oynanıyor. Ben bunu bütün e, jeopolitik analizlerle, güncel jeopolitik analizlerle değerlendirmemiz şu şekildedir. Yunanistan'ın, Yunanistan'da Amerika Birleşik Devletleri'nin üslerinin kurulması, Yunanistan'da Yunanistan'ın NATO üyesi olmasına rağmen bir başka NATO üyesiyle NATO gibi NATO'nun beşinci maddesini hatırlatırcasına aynısını birimiz hepimiz, hepimiz birimizcesine hiç gerek olmadığı halde Fransa ile böyle bir anlaşma yapmasına ve Fransız nükleer silahının Türkiye'ye karşı kullanabileceğini söylemesine ve Amerika Birleşik Devletleri ile süresiz olarak anlaşmasını, savunma işbirliği anlaşmasını genişletmesine dikkat edersek, o zaman Batı cephesi, Batı'nın e, en doğu cephesinin Yunanistan'a kaydırıldığını görürüz. Hı hı. Ve Türkiye'ye karşı bir hasmane tutum izlendiğini görürüz. Bunun aslında on beş Temmuz'da, darbelerde vesairede dolaylı olarak Türkiye'ye etki etmek isteyenlerin doğrudan NATO üyesi olması nedeniyle Türkiye'ye doğrudan etki edemeyenlerin yakın bir gelecekte, çok yakın bir gelecekte, bunu defalarca söyledim, hala söylüyorum, devlet yetkililerini de buradan tekrar uyarıyorum, çok dikkat edin diye, çok yakın bir gelecekte Yunanistan'a karasularının karasularını altı milden yedi mile, sekiz mile, dokuz mile çıkarttırmaları muhtemeldir. Çıkartıldığı anda bin dokuz yüz doksan beş yılı, bin dokuz yüz doksan beş yılı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ortak deklarasyonu. altı milin üzerine karasularını çıkartması durumunda Yunanistan, Türkiye Cumhuriyeti hükümetine silahlı kuvvetlerini kullanma yetkisi ve verildiğini, verileceğini söyleyen deklarasyon resmen e, hayata geçer. Hı hı. Geçmesi de lazımdır. Geçmesi de lazımdır. Yani aman biz bunu sineye çekelim falan böyle bir şey söz konusu olamaz. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Türkiye buna müdahale eder. Müdahale edildiği zaman olacak olan olay şudur. Ey Türkiye, NATO'nun içerisinde bir başka NATO üyesi devlete, ki biz onu haklı görüyoruz, sen taarruz ediyorsun. Sen ona müdahalede bulunuyorsun. Onun karasularını arttırmak hakkıdır. Ki kesinlikle hakkı değil. Lozan statüsü bellidir. Lozan Anlaşması her iki devletin de imzaladığı bir anlaşmadır ve orada üç mildir. Ona rağmen böyle diyerek aslında mesele bir bahane ve bu bahanenin üretilmesidir. Türkiye'nin NATO'dan çıkartılması ve NATO'dan çıkartıldıktan sonra Türkiye'ye müdahale söz konusu olabilir. Bazıları <laughs> diyor ki çok enteresan, ben onları biraz komik buluyorum. Efendim NATO'dan çıkarılma mekanizması yok. NATO'dan çıkarılma mekanizması diye bir şey olmasına gerek yok.
Nasıl çıkaralım?
Artı NATO'da iki devletin birbiriyle savaşması da yok.
Doğru.
NATO bir ittifak e, organizasyonu tabii.
Askeri ittifak bir de.
İttifak organizasyonu. Savaşma değil, dayanışma organizasyonu. Hı hı. E, iki devlet savaşırsa o zaman e, savaşan devletlerden bir tanesi de hedefteyse biz hepimiz toplandık, onun hakkında karar veriyoruz. Bazıları komik şekilde Türkiye veto eder diyorlar. Türkiye o toplantıya alınmaz. F otuz beş projesinden de biz çıkamazdık normal şartlarda. F otuz beş projesinden de çıktık. Evet. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi A B'ye de alınmazdı. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi A B'ye de alındı. Yani şimdi e, uluslararası ilişkilerde böyle şeylerin çözümü çok kolaydır. Kağıt üzerindeki hiçbir şeye güvenmemek lazımdır. Ve ondan sonra Güney Kıbrıs Rum Yönetimi de e, NATO'ya alınır. Ki NATO'da bizim olmamız nedeniyle Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve İsrail NATO üyesi olamamaktadır. Hı hı. Şimdi e, ben e, bu durumda e, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi NATO'ya alındığı gün Türkiye beşinci maddenin muhatabı işgalci bir NATO üyesi olmayan devlet olur. Bir NATO üyesi devletin topraklarını işgal eden. Ve onların e, zemininde meşruiyet kazanır Türkiye'ye bir saldırı. Şimdi Türkiye'nin bunların hepsine hazırlıklı olması. Türkiye ile Yunanistan savaşmadı. Orada Güney Kıbrıs Rum Yönetim, e, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi adanın tek temsilcisi gibi vardı. Ama bir darbe yapılmıştı. Ortada Cumhuriyet zaten kalmamıştı. bin dokuz yüz altmış üçten beri bir süreçti. Türkiye orada zaten NATO üyesi olmayan bir toprağa çıktı.
NATO üyesi de değildi. Ve karşısındaki Yunanistan da değildi kağıt üzerinde. Yunanistan'la da savaşma. Onun için NATO'nun bu konuya doğrudan müdahil olması ya da Türkiye'yi Türkiye'ye işte beşinci madde uygulaması gibi bir şey söz konusu olamadı. Hı hı. Ama ama şu var. Orada da gördük ki hemen akabinde ki hazırlayan da hazırlayan da e, Türkiye ambargo. Şimdi buradan da Savunma Sanayi Başkanlığımıza da hakikaten çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük işler yapıyor e, ve canla başla da çalışıyorlar. Türkiye şu anda güçlüyse ve Türkiye gururla ben ülkemi savunurum, herkes kendisi düşünsün diyorsa bu Savunma Sanayi Başkanlığı'nın büyük katkıları. Çin çok uzak bir kere. Yani Çin ekonomik, Çin'in zaten politikası askeri bir politikası yok Çin. Çin var, çok güçlü bir askeri gücü var ama hiçbir zaman askeri gücünü bu ileride kullanılacak anlamına gelir ve ki öyle büyük bir de ihtimal vardır.
Yok, evet.
Ama şu anda yakın vadede, orta vadede bu mümkün değil.
Tarihte evet.
Öyle gözükmüyor. Çin'in çünkü Çin tamamen ekonomiyle dünyaya hakim olmaya çalışıyor. Hı hı. Şimdi Rusya konusuna gelince de Rusya Rusya'nın kendini aslında muhafaza etmesi için güce ihtiyacı var. Hı hı. Öyle bir durumda. Şimdi Rusya, bir de hiç unutmayalım bakın. Siz Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihte hiç savaşlarına şahit oldunuz. Birinci, ikinci Dünya Savaşlarında bunlar müttefik değiller miydi?
Müttefiklerde
Ve oturup masaya Avrupa'yı, Avrupa yetmedi Almanya'yı, Almanya yetmedi Berlin'i bölüp biz dünyayı bu şekilde yöneteceğiz. Sen öcü, ben öcü olacağız diyenler bunlar değil miydi Potsdam Yalta, Yalta konferanslarında? Eğer Ukrayna'da birbirleriyle didişiyorlarsa ki karşılıklı da didişme yok. İki sorum olacak orada. Niye Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ve Avrupa liderleri artık Zelenski'ye ver toprağı da kurtul. Ben başından beri bunu söylüyorum. Bakın anlaşmalı bunlar, danışıklı. Ve peki eğer danışıklı değilse neden Suriye'de birbirlerine hiç silah çekmiyorlar bunlar?
çekmiyorlar.
Peki Suriye'de Münbiç'i nasıl Rusya'ya teslim etti Amerika Birleşik Devletleri? Ya sorular bunlar. Onun için yok Rusya sahip çıkar, yok vesaire sahip çıkar durumu söz konusu değil. Proje Türkiye'yi parçalama projesidir. Ve Türkiye'yi gerçekten parçalama projesidir. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'da şu söylem gittikçe artmıştır. Türkiye'nin yapısı NATO'nun dokusuyla uyuşmuyor. Bakın, Brookings Enstitü'nün raporlarına bakın, RAND raporlarına bakın ve Atlantik Konsül'ün, Atlantik Konseyi'nin Bunlar hepsi düşünce kuruluşudur, temel düşünce kuruluşlarıdır. Ve Washington Institute'un e, raporlarına bakın. Hepsinde Türkiye'nin NATO'da ne işi var diye. Şimdi hayalle efendim vazgeçemezler bilmem ne şöyle böyle e, zamanında da diyorlardı ki Amerika Türkiye'den vazgeçemez. Şimdi bakın niye o zaman ben de şunu soruyorum. Niye Amerika Birleşik Devletleri ve NATO bütün Yunanistan'ı üstlendiriyor? Neden dokuz tane üs yapıyor? Neden Türkiye'den oraya çektiler? Bakın neden Türkiye'den oraya çektiler? Ve e, haritalar yayınladılar. C B N televizyonda harita yayınladılar. Biz Türk Teksi olarak bunu yakaladık. Ekümenik devlet olarak gösterdiler İstanbul'u. Patriğin devleti. Yunanistan'da da yayınlandı bu. Trakya, Trakya Türk, e, Türkiye'den alınmış Yunanistan toprağı olarak gösterildi. Şimdi bunların hepsi rastlantı mıdır? Peki Yunan Başbakanı, Yunan Dışişleri Bakanı gelip burada daha Cumhurbaşkanı ile görüşmeden devletler hukukunda böyle bir şey yok, olamaz. Bir devletin muhatabı bir başka devlete geldiği zaman o devletin muhatap, muhatap makamıyla görüşmeden başka hiçbir ziyaret yapamaz. Hmm. Hiçbir ziyaret yapamaz. Gidip patrik de, değil, patrik, de, patrik demeyelim, ağzımıza biber sürelim, metropolittir. Patrikliği bize kabul ettirdiler. Patrikhane dediler. Patrikhane yok. Metropolit var. Lozan'da çok açıktır. Metropolit seviyesindedir bu adam. O makam. Bir, bizim müftülerden hiçbir farkı yoktur. İlk gelip metropoliti ziyaret ediyorlar. Ondan sonra gidiyorlar, toplantılara katılıyorlar. Bizim ilk istikşafi görüşmeler kesintiden sonra iki bin yirmi birde başlayan istikşafi görüşmelerde ne oldu biliyor musunuz? İstanbul'da yapıldı.
Evet.
İstanbul'da. Bizim başkentimiz neresi? Ankara. Biz de, biz ne dedik? Ey Dışişleri Bakanlığı, sen de buna mütekabiliyet göster. Türk milletinin onurunu, gururunu ayakta tut, Selanik'te yap. Hmm. Mütekabiliyet olarak. Ve git seçilmiş müftüyü ziyaret et önceden. Atina'da yapıldı. Olmaz. Olmaz. Moratoryumu da çekmeleri lazım biliyorsunuz. Moratoryum. Daha evvelsi gün Yunanistan Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte Yunanistan Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte e, Adalar Denizi'nde Navtex ilan etti. Navtex ilan etti. Moratoryum, bakın şunu da halkımız bilsin. on beş Haziran on beş Eylül arasında Türk Silahlı Kuvvetleri ve Yunan Silahlı Kuvvetleri Adalar Denizi'ne çıkmazlar.
Sebebi bin dokuz yüz seksen altıda imzalanan bir moratoryumdur. Turizme zarar vermemek için. Kimin turizmine? Yunan turizmine. Ama bunu sürekli ihlal eden de onun faydasına olmasına rağmen bu moratoryum Yunanistan'dır. Bizimkiler de sürekli ihlal mesajı çekerler. Yunanistan şöyle diyor: ben taleplerimi bunlara kabul ettiririm. Yunanistan amatör ligde oynayan bir takım aslında. Ve şunun altını çizelim. Türk-Yunan sorunu ya da Ege sorunları diye adlandırılan Adalar Denizi sorunları diye bir şey yoktur. Kar-, sadece Yunan talepleri vardır. Yunan talepleri vardır. Sorun yok, talep vardır.